Evet, köstebek yine gelmiş. Şuraları kabartmış. Şurada da bir tane kabartma yeri vardı. Şöyle kazdım. Şöyle deliğini buldum. En son kabarttığı yer bu taraf. Buradan bu tarafa geçmemiş. Şu naftalin. Toz naftalin. Çok ağır bir kokusu var. Bunu şöyle alıp deliğin içine atıyoruz. En sevmediği kokulardan bir tanesi bu. Sonra şöyle tezeklerle deliği kapatıyoruz. Sonra üstünü toprakla kapatıveriyoruz. <clears throat> Bunun kokusunu aldığı zaman kaçıp gidiyor. Sonuca bakacağız. Oraları iyice kabartmış.